Arkadaşlar selamünaleyküm. Çırağın Çiftliği'nin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Geldik, şimdi hayvanları çıkartacağız. Onun öncesinde şöyle bu senenin ilk kuzuları, ilk bereketi ve ilk anacımız. Daha yeni doğum yaptığı için yayılıma çıkmayacak. Bunun yemini verip suyuna bakıp bu şekilde diğer hayvanları yayılıma çıkaracağız. İki tane kızımız oldu. Maşallah demeyi unutmayın. Çok da göstermeyeyim. Koyunumuzu da çok rahatsız etmeden. Maşallah kızıma ve kızlarına. Buradaki işimiz bittiğine göre tavukları da yemledik. Şimdi hadi gençler gidiyoruz. Hazırlanın. Arkadaşlar hayvanların yanına geldik. Sopamızı da elimize aldık. Şimdi motorla geldik. <coughs> Babam geri gidecek. Ee, bizden daha fazla takipçi olan arkadaşlar YouTube'da size zaten bu işi anlatıyor. Önce bu işi deneyin, tecrübe edin. Ondan sonra bu işe kalkışın diye. Doğru mu söylüyorlar? Evet, doğru söylüyorlar. Şöyle babama <laughs> göstereyim, gidiyor. Motosiklet de iyi oldu. Geliyoruz, gidiyoruz. Doğru mu söylüyorlar? Evet, doğru söylüyorlar. Neden? Hemen size söyleyeyim. Bir tane koyunun gözüne duman inmişti. Ee, bunları çıkartırken koyun nasıl olduysa artık farklı yöne gitmeye başladı. Ondan sonra koyun hayvanı biliyorsunuz, yani her cinsi bir olmuyor. Bazı cinsler çok ürkek. Hayvan ürktü. Ne yapacağını bilemedi. Komşunun, nasıl anlatayım size? Ee, komşunun saçağının dibinde iki evin arasına yaklaşık bir, bir buçuk metre yükseklikte bir yere gitti, atladı. İki tarafı, dört tarafı kapalı hatta. Üstten yoldan biraz yüksek olunca yol tarafından atladı, orada kaldı. Bu bahsettiğimiz hayvan altmış beş yetmiş kilo, yani <laughs> ben civarında bir hayvan kilo olarak. Bana yakın bir hayvan. Gitti oraya atladı. Ondan sonra bir tane de yeni doğum yapacak, artık doğumu yaklaşan bir tane koyunumuz var. Gitti bu da onun peşine. Bunlar aşağı, onlar yukarı. Ortalık karıştı. Neyse, tam ezan okunuyormuştu. Babamı aradım.
Geldi hemen hayvanların yanına. Sopayı bıraktım ona. Gittim diğerlerini çıkarmaya. Onları da çıkarmadım. Kapattım. Ee, bahçede duruyorlar. Kuzulu koyunla beraber. Kuzulu koyun zaten yayamayız. Daha hayvan yeni doğurdu. <clears throat> Diğerleri de böyle bir şey yaptı yani. YouTube'da anlatıyorlar işte takipçisi çok olanlar. Bu işi, evet, bu işi tecrübe etmediyseniz, bilmediyseniz, bilmiyorsanız bu işe arkadaşlar girmeyin. Güzel iş. Bizim tecrübemiz var. Bir az çok bir şeyler biliyoruz. Meramız yakında, köye yakın bir yerde. Yani şu anda evet çok bir ot yok mevsimden dolayı ama ben çocukluğumda burada elli altmış hayvan, hatta arkadaşta da vardı hayvan, ikisini karıştırıp yüz hayvana kadar burada yayıyorduk. Yeterli oluyordu. Sabahlar yazın sabah akşam işte sabah namazından sonra on on bire kadar sıcak bastırmadan sonra hayvan gelir ahıra girer, kapatırız. Ondan sonra tekrardan böyle ikindiden sonra yazın çıkartırız. iki üç saatte orada o şekilde takılırlar. Ondan sonra gelirler. Sadece su. Burada su da yakın. İşte susayan hayvan artık yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Suya gidiyor. Ee, işi bıraktığım on iki gün oldu. on iki günden beri hayvan güdemiyorum. Hala yemle destek veriyoruz. Ee, çünkü yerlerimizi ayarlamaya başladık. İşte hayvanların yakınına dün su tesisatı çektim. iki üç yere çeşme bıraktım. Adakçılık yaptığımız için kesimhanenin yanına çeşme bıraktım. Ondan sonra, ee, daha öncesinde liseden hemen sonra sıhhi tesisatçının yanında çalıştım. Ben az biraz bilgim var. Ee, köyde mesela birinin bir arızası oluyor. Ona gidiyoruz. Hem yardımcı olmak babında hem cep harçlığımız çıksın diye. Çünkü bu işi bıraktık. Evliyiz. Bizim, yani benim kendi bir masrafım çok olduğunu söyleyemem şu anda ama işte iki yaşında bir çocuğum var. İşte eşim var. Bu yüzden bir taraftan nakite bazen ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden çalışmamız lazım. Diğerleri zaten yeme fazla bir yatırım yapmadık. Kendi tarlalarımızdan tedarik etmeye çalışıyoruz. Ektik. Ha, burada ne var anlamadım. Yemişi yemeleri çok iyi olmaz derler hayvan için. Bunlar da maşallah buranın altından çıkmıyorlar. Yani ne zaman sarsak önce bir sekiz on dakika burada bir böyle bir eğleniyorlar. Ondan sonra aşağı aşağı veya yukarı ne tarafa doğru giderlerse. iki üç günden beri yağmurluydu. Hafiften toprakta kıpırdama olmuş. Ayrıca bu sabah hayvanlara hiç yem takviyesi vermeden direkt çıkardık.
Yani bu videonun şu anda bir konusu, bir içeriği yok. Ama bunu şöyle toparlamak istiyorum. Ee, hayvancılık güzel iş. Peygamber mesleği. Doğru. Ee, koyun bereketli. O da doğru. Yapılır mı? Yapabilen herkesin yapması lazım. Ülkemizin üretime ihtiyacı var. Ee, şu anda biliyorsunuz yani bir siyasi konuşma bu değil ama emekli maaşı şu anda aşağı yukarı herkes biliyor emekli maaşının durumunu. Ee, geçen ben kasapta kuzu kuşbaşı sordum. Kilosu dokuz yüz lira dedi arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki emekli maaşıyla ayda sadece on beş kilo falan et alabiliyorsunuz. Bunları düşürmek için kimilerinin üretim yapması lazım. Ülkeye destek olunması lazım. Ayrıca bu işten e, para beklentisi olaraktan giriyoruz. Herkes bunu biliyor zaten. Bedavaya bu işi yapmıyoruz. Yani koyunculukta kuzu satarsınız. Varsa e, çevreniz e, adak işi yapabilirsiniz. Kurbanlık çıkartırsınız. Kuzusunu satarsınız. Süt için çok verimli mi? Verimli olan ırklar var. Ama biz şu anda koyunda özellikle süt işi yapamayız. Yani ben çocukluğumdan beri koyun peyniri, koyun sütü buralardaki talebe baktığım zaman çok fazla duymadım. Bu keçide biraz daha fazla. Keçi sütü her yerde değerli. Koyun sütünün daha değerli olduğunu söyler ama bizim buralarda tüketim, yani talep söz konusu. O yüzden et ırkıyla başladık. Ee, şu kuzuları yeni getirdik. Mesela e, adak kesiyorum. Yerine kuzu getiriyorum, koyun getiriyorum. Ee, şimdi size biraz da bu işe başlarken neler yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle hayvanı kapatabileceğiniz, bakabileceğiniz yer muhakkak olması lazım. Daha sonrasında hangi hayvan türünü, hangi e, hayvanı, hangi cins hayvana bakacaksınız, et mi çalışacaksınız, süt mü çalışacaksınız? Bunu bir e, pazarınıza göre değerlendirmeniz lazım. Hangi ırkı çalışacaksanız buna göre başlamanız lazım. Ayrıca e, varsa tarlanız, ekip biçebileceğiniz, bunları yemle destekleyebilirsiniz. Şimdi bizim buralarda fazla kış yok. Şu anda hayvan sayısı az olduğu için çok fazla her gün her gün yayılıma çıkmıyoruz. Bir de benim dediğim gibi farklı işlerimiz var, işte yerleri ayarladık vesaire. Şu anda sadece kesimhanenin üstüne çatı yapacağım. Bir de damın önüne bir sundurma yapacağız. Sonra evdeki işlerimiz bitiyor. Sonra geçersek tavuklara işte çoğalmaya başladı. Tavuk da ayrı bir kümes vesaire. Bunlar işte normal gün içinde olacak şeyler. Yapılabilecek şeyler. <clears throat> Daha sonrasında sürekli hayvanı çıkarmaya başlayacağım ben.
Şöyle bir şey paylaşayım. Benim şu aylardan sonra kar yağana kadar, hatta bizim buralarda bazen karda bile zor ama güdebilirsiniz yani, e, havanın durumuna göre. Sabah çiğ kalktıktan sonra dokuz on gibi çıkartıp, yani otuz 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 beş hayvandan bahsediyorum şu anda. Şu anda otuz dört tane hayvan oldu bende, dün bir tanesi de kuzuladı. Çıkartıp akşam saat işte beş altı buralara hayvan yayılabildiği kadar yayıldığı zaman akşamları bazen bir tas arpa dökersiniz işte önlerine. Zaten doyan hayvan çok gelmez ama şu anda biraz işte mevsimden dolayı ot problemi var. Bu şekilde ilerleyip yazın sabah namazından sonra çıkartıp öğlen sıcak bastırmadan, koyun sıcakta yayılmaz arkadaşlar biliyorsunuz. Öğle vaktine kadar işte sıcak başlayana kadar yayıp öğleden sonra işte siz de hayvanları da dinletip akşam tekrardan ikindinden sonra çıkartıp hayvanı yayabilirsiniz. Bunun için meranız önemli. İyi kötü bir tecrübeniz olması lazım. Ee, küçük başta şöyle bir şey, büyük başa girerseniz bilmiyorsanız işte ilacını tedarik edemediniz veya işte bir hastalıkla karşılaştınız, ne yaptığını bilemediniz, yani ne yapmanız gerektiğini bilemediniz. Bunlar sizin için sıkıntı yaratır. Çünkü şu anda e, bir tane büyük hayvan Allah göstermesin öldürmüş olsanız yani on tane küçük hayvan fiyatı desek neredeyse yanlış olmaz. <clears throat> Bizim buralarda keçilerin biraz daha piyasası daha uygun. E, koyun piyasası biraz daha yukarı doğru keçiye göre. Biz koyundan başladık çünkü koyun biliyorduk. Keçi attık. Keçileri neden attık? Şu anda benim hayvanlarımın arasında ee, sadece koçun arkasındaki şimdi göründü. Sadece küçük oğlak var, dişi. Geri bütün benim keçi cinslerimin hepsi şu anda erkek. Çünkü ben genelde adakta, akikada veya işte kurbanda dişi hayvan satmayı tercih etmiyorum. Geçen sene mesela sadece bir tane kendimize kestik. Çepiş, dişi çepiş. Üç tane de dışarıya verdik. Bu sene öyle bir şey de yapmayacağım. Bu sene ağırlıklı olarak erkek hayvan çalışacağım. Yani öyle düşünüyorum. Keçiyi de şu arkadaki tekeyle şu oğlağı kendime damızlık bırakacağım. E, alıyoruz, satıyoruz bazen. Güzel hayvan denk geliyor. Onlardan kendime damızlık bırakabilirim. Keçi sütü de yapmayı düşünüyorum. Ama şu an için, en azından şu an benim için bu durum çok erken. erken. Çünkü sistemimi oturtmam lazım önce. Ondan sonra başlamam lazım diye düşünüyorum.
Yani diğer psikolojik olarak hayvancılık yapmak çok güzel bir şey. Şimdi internette az önce başta da anlattığım gibi her şey anlatılmıyor. Kötü şeyler tabii ki başınıza gelecek. Hayvanı öldüreceksiniz. Evet, biz de öldürdük. Hayvanlar meraya giderken az önce anlattığım gibi sıkıntılar çıkacak. Doğru. Hasta olan olacak. Ee, gece doğum yapacak. Yapamayacak. Yardıma gitmeniz gereken durumlar olacak. Yani kendi işiniz olduğu için devamlı çalışıyorsunuz modunda olacaksınız. Ama şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Dışarıda çalışmaktan iyi hayvancılık. Yani bunu yeni yeni tecrübe etmeye başladım. Deneyimlemek istiyorum. Kendime zaten <clears throat> bütün yakın çevrem biliyor hemen hemen. Kurban Bayramı'na kadar bir kota koydum. O zamana kadar istediğim verimliliği, her şeyi yoluna koyup istediğim şekilde çalışabilirsem yani bu işi bırakmayı asla düşünmüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş ee, videolarımı beğenmeye başladınız. Abone sayım artmaya başladı. Biz de dilimizin döndüğünce size bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. İşte hatamız olursa şimdiden hepinizden affola, kusura bakmayın. Ee, geçenle alakalı ilk paylaştığım video tahmin ettiğimden çok çok fazla izlendi, fazla beğenildi. Yorumlar attınız. Bunlar için de çok teşekkür ediyorum. Hemen şu karşının altında o su yeri var. Bununla ilgili işte çöplük tabiri kullanan arkadaşlar oldu. Yani bununla da söylemem gereken şey şu. Yeni yeni başladım. Sistemim oturunca zaten eskiden de biliyorsunuz doğayı koruyan, doğayı seven gerçek insanlar bence doğada kalan, işte kamp yapan olur, hayvancılık yapan olur. Ondan sonra yani bazılarınız için çok hoşnut olmayabilirsiniz ama avcılık yapan olur. Çünkü böyle gerçekten doğayı koruyorlar. Ben gözlerimle de şahit oldum. Bunlar yani ilerleyen zamanlarda da tekrardan size oradan video atacağım. Oraya elimiz erdikçe temizliğini hayvan yayılırken yapmaya çalışacağız. Yani çok verimli bir video oldu mu tartışılır. Ama <laughs> yüksek nabızla girdim videoya. Çünkü hayvan atladı atladı yer bir bir buçuk metre. Nereden baksanız işte altmış kilo üzeri bir hayvan. Aşağı indim, onu çıkardım tek başıma. Ondan sonra diğerini aldım, tekrar onları dama götürdüm, kapattım, buraya geldim vesaire. Biraz adrenalini yüksekti bu videonun. O yüzden <clears throat> ee, birkaç gün önce de zaten e, YouTube'da hayvancılıkla ilgili videolar izliyordum. Şu anda konu bunlara değiniliyor. İşte her şey düşündüğünüz gibi olmuyor, gitmiyor derken mesela başımıza böyle bir şey geldi. Yani çok Elzem bir durum değildi. Daha önce çalıştığım iş yerinde insanlardan daha fazla, daha farklı, daha sıkıntılı tepkiler görüyordum ama yani yine de hayvancılığın da zor olan yanları var. Bunları da gün geçtikçe yavaş yavaş sizle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Çırağın Çiftliği sayfasına abone olup videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni bir işe kalkıştım. Ee, şu anda herkesin düşüncesi gibi, karşılaşabileceği gibi, sen işte neden işini bırakıyorsun, işini, sigortan yatacak mı, o olacak mı, bu olacak mı, şu olacak mı? Ee, Peygamber Efendimiz diyor ki arkadaşlar, rızkın yüzde dokuz, şey, onda dokuzu ticarette, onda biri ise cesarettedir. Ticaret yapıyor muyuz? Helal kazanç yapmaya çalışıyoruz. Alıp satıp, işte kurbanlık çıkartıp veya böyle adaklık çıkartıp kesmeye çalışıyoruz. İşte bunlarla uğraşıyoruz. Bu bizim ticaretimiz oluyor. Cesareti ise mevcuttaki işimizi bıraktık. Farklı bir işe başladık. Ee, daha sonrasında bazen hayvanlar denk geliyor. Paranız olmuyor. Alsam mı almasam mı? İşte gittiğiniz arkadaş diyor ki vade yaparım sana, yabancı değilsin, şu zamana bu zamana kadar. Bunlar da ticaretin cesaretleri oluyor bence. Şimdilik bu kadar. Tekrar arkadaşlar bahsedeyim. Sayfamın adı Çırağın Çiftliği. Ben İlker Türksoy, Bilecik Söğüt Küre Köyü'nde yaşıyorum. Evliyim, bir tane çocuğum var. Eşimle beraber merkezde duruyoruz. Merkez buraya yakın. Sağ olsun eşim hayvancılık konusunda bana acayip destek veriyor. O yüzden bu işe kalkışmakta en büyük cesaret aldığım kişilerden birisi o. Ona da buradan videodan teşekkür ediyorum çok çok. Kızım zaten hayvanları seviyor. iki yaşında ama tam bir hayvan hastası yani. Dün görüntülü aradım, dün gelemedi. Kuzuları gösterdim. Yeni kuzulayınca hayvan. Çırağın, Çırağın Çiftliği sayfası arkadaşlar, sayfamın adı. Çırağın Çiftliği sayfasına hepinizi abone olup, yorum atıp, beğeni atmanızı bekliyorum. Sizden rica ediyorum. Arkadaşlar siz izledikçe biz daha fazla cesaret alıyoruz. Siz yorum attıkça sizden bazı şeyler öğreniyoruz. Bunları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ee, şehir hayatı yaşayıp veya memur olan arkadaşlar yazıp işte bir şeyler sordukça onlara yaşadıklarımızdan tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Sizler sayesinde varız. Hepinizi Çırağın Çiftliği sayfasına davet ediyorum. Sizden rica ediyorum beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.